Nihayet, nihayet. Ay canım hoş geldin.
<laughs> Sağ ol.
Gel. Çok özledim seni. <laughs> Oo, kilo almışsın. Ben de sana neler yaptım neler.
Bunu söyledin ya, artık bekleyecek halim kalmadı.
Öyleyse geç içeri. Geç, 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 geç. Şunu bırakayım geliyor.
Zaman ne çabuk geçiyor değil mi Mefaret?
Ah sorma şekerim sorma. Ah sana pijama getireyim, üstünü çıkart rahatla.
Bu sefer pijamalarımı getirdim. Giderken de bırakacağım.
Aa, şimdiden gitme lafını filan etme lütfen.
Olur, etmem.
Hadi kahvelerimizi soğutmayalım. Buyurunuz efendim.
Ama Necmi kafanı kullan. Madem gençlerde şiir yazma modası başlamış, sen bu işi kıvırmak zorundasın. <laughs> Sabah ettim ama galiba oluyor. Benim yazdığıma inanmayacaklar. Bir de şöyle Cihan Lal gibi okumasını becerebilsem. <laughs> Ne sitemler etsem az gelir hicran yarasına. Ulan ne laf yazmışım yahu. <laughs> Ne sitemler etsem az gelir hicran yarasına. <laughs> Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Eh daha iyi olabilirmiş. Zaten ne demişler? Taklit etmek ne kadar ayıp ve günahsa, esinlenmek de o kadar doğru ve sevaptır. Heh, körfezdeki suya bir bak. Ne görüyorsun? Batmış, dibe çökmüş şişeler görünmekte. <laughs> Ulan ne biçim oturttum? Hem şiirin çerçevesini oturttum, hem de çevrenin felsefesini oturttum. Bunun üstüne iyi bir kahvaltı yapılır şimdi.
Ay, ay, öf, her yerde bu kedi. Tüylerini döküyor. Alo? Mefaret Hanımcığım, nasılsın, ben Canan? Ah, teşekkür ederim, sağ ol. <laughs> Kızlar bugün bana çaya gelecek de işin yoksa sen de gel diyorum. Biraz laflarız. Çoktandır görüşmedik.
Nasıl da kaptım mesajı? Çok bitirin bir adamım vesselam. Bir de şöyle iyice yakışıklı olalım bakalım.
<laughs> Herkesin yanında nasılsa bir şey yapamayacağından, işte sana beklenen barış rüzgarları. Aman Necmi, bu rüzgarı iyi kullan. Vah, bak gene ne laflar buldum. Estir oradan deli gönlüm, badı sabahı estir. Sonra? Neyse işte. <laughs> Yine şairliğin üstünde bugün.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çok mersi. Daha sık toplanalım.
Afiyet olsun.
Ay bana da gelin. Üzümlü kek yaparım size.
Mefaret Hanım, hiç sesin çıkmıyor.
Aklım evde de çağırdınız diye kırmadım geldim.
Aklın niye evde Mefaret Hanımcığım?
Misafirlerim var da şekerim.
Gelmeseydin keşke, küsmezdik.
Misafirlerin kim Mefaret Hanım?
Aa, senin kimin kimsen yok diye biliyoruz.
Uzak akrabalar canım.
Ah, ne kadar sevinmişsindir.
Ay hiç sorma şekercim. Gücenmezseniz gideyim.
Lafı mı olur? Onları da getirseydin keşke.
Adam yol yorgunu şekerim.
Adam mı? Adam mı?
Kim bu adam?
Şey yani, misafirlerim demek istedim.
Hah, geldin mi? Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Yemeğe gidiyoruz.
Aa, neye mi? Evde bir sürü yemek var.
İçimden geldi Mefaret, çıkıp güzel bir yerde yemek yiyelim.
Eh, hadi gidelim öyleyse. <laughs> Çok ömürsün vallahi.
Yazıklar olsun. Ne hoş.
Sen hiç gelmeseydin keşke.
Sıkılmadım, korkma.
Beklediğimize değse bari.
Amma garip adammış şu senin Necmi Bey.
Gariptir ama çok tatlıdır.
Sen tutkunsun ona galiba.
Aa, utandırma beni.
Canım ne var bunda utanacak, sen kendini yaşlı mı sanıyorsun?
<laughs> Orhan Bey. Bak bu oğlu, onu da almıyor içeriye. Adamcağız kaç gündür gelip gelip dönüyor.
Oo Mefaret Hanım. Nöbet nasıl geçiyor?
Nedir bu çektiğimiz babanızın elinden?
Hiç sormayın Mefaret Hanım.
Abim Nejat, Orhan Bey.
Memnun oldum efendim.
Ben de memnun oldum. Babanızdan söz ediyorduk şimdi.
Gene giriş çıkışlar kontrol altında tabii.
2 saatten fazla oldu. Doçent Bey varmış. İçeriye giremiyoruz. Bari burada oturalım dedik.
Doçent Bey 2 saattir babamın yanında öyle mi?
Evet, aynen öyleymiş.
Vah Mefaret Hanım vah. Siz de mi oyuna getirdiler? Oysa babamı en iyi tanıyan sizsiniz.
Biz gidelim en iyisi.
Hemşireyle konuştum ben. Haber verecekti.
Zehra Hanım mı? Babam ilk günden onu da kafeslemişler Mefaret Hanım.
Gidelim Nejat'cığım. Bu sefer kapatıyorum Necmi Bey defterini. Zehra Hanım da evlenip mutlu olurlar inşallah. Hoşça kalın.
Güle güle.
İyi günler.
İyi günler.
Yürü Nejat'cığım.
Orhan çok asabi bugünlerde. Her şeye sinirleniyor. Hele kızı görünce şeytan görmüş gibi oluyor vallahi.
Bediş de ayıp ediyor yani. Hiç böyle inatları yoktu bu kızın.
Biraz vardır ama bu kadar uzatmazdı.
Canancığım sana zahmet oluyor.
<laughs> Rica ederim.
Dikmesine dikiyorum da biçmesi ölüm geliyor.
E burada dikeriz istersen.
Çok zahmet oluyor sana.
Aşk olsun Mefaret Hanım. İşte oyalanıyorum, hastaneyi unutuyorum. Kardeşinmiş misafirin ha? Neden söylemedin bize?
Kızma ne olur. Aklım sıra Necmi Bey'e duyurup da merak ettirecektim. Ama ağzıma yüzüme bulaştırdım, bir işe de yaramadı.
Bir işe yaramadığını nereden biliyorsun?
Aa, öyle bir şey hissetse kapıma dayanmaz mı? Sen kimseye söyledin mi misafiri falan varmış diye?
Yo, konu hiç açılmadı.
Nereden bilecek?
Mefaret Hanım, onun her yerde kulağı vardır, sen bilmezsin.
Nasıl yani Canancığım?
E duymuştur, niye istemiyor peki seni odasına?
Duyduysa küsmüştür. Adam hasta, kalkıp gelemiyor da.
Evet doğru.
Gidip ben onun kapısına dayanayım bari. Aa, iyileşti nasıl olsa.
Sen bilirsin. Efendim?
Anne benim. Dedem için yeni bir haber var mı diye soracaktım polisle ilgili olarak.
O kadar merak ediyorsun da neden eve gelmiyorsun? Evet, yanıt bekliyorum. Konuşmayacaksan kapatıyorum.
Köpürmüş. Konuşmayacak olsam telefon etmezdim herhalde. Dedem hakkında bir gelişme var mıydı acaba?
Söylemeyip seni merakta bırakmak var ama <laughs> biz senin gibi taş yürekli olamıyoruz nedense. Adam şikayetini geri almış.
İyi, teşekkür ederim.
Ne oldu?
Şikayetini geri almış ya.
Necat'cığım sen burada otur bekle. 10 dakikaya kadar gelirim ben.
Gelseydim seninle.
Aa, sıkılıyorsun biliyorum. Sen otur bekle.
Canım Necmi Bey'le baş başa görüşmek istiyorum desene.
Aman Necat'cığım öyle değil.
Hadi hadi. Ben buradayım.
Tamam ben gelirim. Ay hemşire hanım hastamız nasıl?
Nesi oluyorsunuz?
Ah ben nesi olmuyorum ki. O benim her şeyim.
Nöbetçi doktorla konuşsanız.
Gene kimseyi almıyor mu içeriye?
Yo, ondan değil de...
Öyleyse beni kimse tutamaz giriyorum. Aa, bu oda bomboş.
Hastayı bu gece kaybettik.
Ne? Kayıp mı ettik? Aman Allah'ım. Ay,
Yardım edin. Yardım edin lütfen.
Ay.
Yardım edin buraya.
Yardım edin ay.